Elmaları topladık geldik. Tozundan, dumanından arıtacağız, yıkacağız. Delikli süzgece koyacağım. Elmalar tamamen organik. Zaten şöyle minik minik görüldüğü gibi kurtlu. Birer tarafları doğa şartlarından etkilenmiş. Yani organik elma olduğu her halinden belli. İkinci bir şey de organik elmayı nasıl anlıyoruz biz köyde? Şöyle bakın, kuşlar yemiş kalkmış. İnanın e, ilaç çok atılırsa, hele elmalara atılan o mum gibi, mumya gibi bir ilaç var düzgün olsun diye. O ilacı atarsan onu kuşlar bile yemiyor. Gerçekten yemiyor. Hani aldığımızda markette şöyle bıçakla kazırız. Üzerin bıçakla şöyle bıçağın sırtıyla kazıdığımızda elmaların üzerinde resmen mum olur. Mum gibi. İşte o artık ay, mumlu elma. İnşallah bundan çok güzel sirke olacağına inanıyoruz. Şöyle e, kovada yıkadıktan sonra üzerine de su gezdireceğim. Elmaların üzerindeki yıkadığımız şu su, eğret su, çeşme suyu kuruyasıya kadar bekleteceğim. Yani faydalı bakteri elmaların üzerine tekrar birikesiye kadar bekleteceğim. Suyu kuruyacak. Onu demek istiyorum arkadaşlar. Elmaları yıkamıştık. Elmaların üzerindeki eğret su, çeşme suyu kurudu ve şöyle üzerine faydalı bakterileri topladı elma. E, çiğden mayasız, sirke anası olmadan elma sirkesi nasıl kurulur? Nasıl kurulur? Şöyle bir avuç kadar nohut, çiğ nohut.
Bismillahirrahmanirrahim. Attım. Elma sirkemi büyük bir damacana kuracağım. Bol olsun. Yani ufak kavanozlara kurmayacağım. Bir tane şöyle bir tatlı kaşığı tepeleme gibi kaya tuzu atıyoruz. Şöyle büyük su damacanına bir çay bardağı dolmalı değil toz şeker. Evet. Bir çay bardağı dolmalı değil toz şekerimizi de kattık damacana. İşte ay bütün dolunay olduğu dönemde kurun sirkeleri, turşuları diyor ya büyüklerimiz. Bu olsa gerek. Ay şöyle parıl parıl. Dolunay. Yani çok güzel. Şimdi ne yapacağım ben? Sirkemizi kuracağız. Kuracağız arkadaşlar. Elmaların kurtlu yerlerini, çürük yerlerini alacağız. Bir de şu sapını alacağız. Sadece sapını. Yeşille falan diğer yerlerini damacanın ağzına sığacak şekilde doğrayıp atacağız. Her yeriyle bir. Şöyle kurtlu ya da çürük yerini alıyoruz. Çürük şöyle ya da kurtlu olan yerlerini alıyoruz. Diğer tarafını eşiyle kabuğuyla damacana atıyoruz. Onları şöyle kurtlu yerlerini ayıracağız. Bir de sapları olursa, sapları da yok bunun. Heh, şurada varmış. Bir de şöyle elmanın şu sapı olursa şu sapını alacağım. Şu sapını. Başka da bir şey almıyoruz. Böyle elmaları doğrayacağım. Ee, aslında kabuğundan çok güzel oluyor. Kabuğundan elmasını yiyeceksin. Kabuğunu atacaksın. Su dolduracaksın. Yedikçe yedikçe atacaksın. Sonradan atsan da oluyor. Baştan e, biz ben elma sirkesini öğrendiğimde bir tane Ayşe abla vardı. Allah e, gani gani mekanını cennet etsin. Öldü.
O Ayşe abla ilk sirkeyi kurduğumda bana öğrettiğinde sadece şeker, su, bir de böyle soyup soyup yediğimiz elma kabuklarını atatıver dedi. Her akşam elma yerdik. Onları atatıver dedi. Yeter kadar yani hepsini bir kere de soyup doldurmana ya da bir kere de doğramana gerek yok dedi bana. Böyle ara ara yedikçe atatıver üzerine dedi. Güneşe koy dedi. Ben ilk elma sirkemi öyle öğrendim. Cam kavanozdaydı. Ve çok güzel sirke olmuştu. Aşırı derece güzel bir sirke olmuştu. Ben de üzerinde tutan anayı e, bu bozulmuş diye, ay böyle kötü bir şey olmuş diyerekten hepsini dökmüştüm. <laughs> Böyle bir sirke hikayem de vardır benim. Ama şimdi maşallah sirke uzmanı olduk. Yanlıştan doğruyu deneye deneye yapa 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 öğrendik. Ne kadar dolduracağız elmayı? Elma sirkesi kurduğumuz kabın üçte birini. Fazla dolmasın, eksik de olmasın. Üçte birini öyle şey yapacağız. Aman ha, yanlış anlaşılma olmasın değerli arkadaşlar. Dolunay olduğunda, ay bütün olduğunda illaki gece mi kuracağız sirkemizi, turşuyu diye sakın düşünmeyin. Gündüz kurabilirsiniz. Ben gündüz misafir geleceği için akşam aradan çıkarıvereyim, kuru vereyim diye ondan yapıyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Misafirin yanında da sirkeyi kuramam. Ondan geceden işimi bitireyim. Elmaları doğradık. Su dolduruyoruz. Suyu doldurdukça bak elmalar yukarı doğru şişiyor, çıkıyor. Yani şuraya kadar doldurduk elmaları, şuraya kadar doğradık. Yani sirke kurduğumuz kabın üçte birini meyveyle dolduracağız. Diğerini de suyla. İçerisine koyduğumuz diğer malzemeler de gördünüz zaten. Su klorsuz olacak. Bu bizim e, kaynak suyu, klorsuz. Yani köy suyu. Klor yok içerisinde.
Köyümüzde şöyle akarsu. Nereye kadar dolduracağız? Çalkalamaya yer kalacak. Bunu kaşıkla karıştıramayız damacanı. Kapağını kapatacağız, yatıracağız. Şöyle şöyle sallayacağız. Çalkalayacak kadar yerin kalması lazım. Şur- şuraya kadar su dolduracağım. Zaten ee, ekşiyecek, fermentasyon olacak, kükürecek, yani böyle sirkeleşirken taşacak. O yüzden çok doldurmamıza da gerek yok zaten. Elma sirkemizi kurduk. Diğer aşamalarda inşallah görüşürüz gayri. Dediğim gibi e, gece kurmamıza gerek yok. Ama ay bütün, bütünükene kurun derler. Evet, ay bütün ve biz sirkemizi kurduk. Siz gündüz kurabilirsiniz. Ben yetişemediğim için gece kurdum. Çalkalamaya yer. Evet, tamam, bu oldu. Bu oldu. İşte yeter. Yeter gari, tamam. Bunun ağzını dülbentle bağlayacağım. Kapap kapamayacağız. Çalkalayacağım da kapağını kapatacağım. Şöyle yatıracağız ve sallayacağız. Bunu da e, o şekilde karıştıracağız. Kaşık kullanamayız buna. Sevgili arkadaşlar, gönül dostlarım, salladık salladık, elmalar dibe çöktü. Sirke ta güzden bu yana dinlendi. Şimdi süzeceğim. Böyle Şahin'e yardıma ihtiyacım var. Yazdan kurduğum elma sirkesi. İki bidon kurmuştuk. İşte videonun başında görüldüğü gibi. Dün bir tanesini süzdüm. Bir tanesini bugün süzeceğim. Bu da erik sirkesi. Bunu bu küçük kaplara aktaracağım da. Bunları yeni aldık. Ee, aktaracağız da nasıl aktaracağız? Şimdi birinin bana yardım etmesi lazım.
Ben yardım ediyorum.
Şahincim gel.
Birisi geldi.
Şur, bak şuradan hava alsın da hızlı dökülsün diye.
Boşta zaten.
He? He?
Tamam diyorum. Tutuyorum.
Bismillah.
Ama
Ağır ya, elimden çıkıverirse kırılır, Allah korusun. Çok güzel oldu bu sirke.
erik sirkesi mi?
Erik ama çok güzel.
Ee,
Allah razı olsun, yardıma hoş.
oo, tamam.
İyi ama haber ver. Dur biraz da köpüğü de açsın. Dolsun.
Yeter.
Heh.
Uhu.
Tamam. Şimdi ay çok şükür ya. Çok korkuyorum cam ya. Elimden fırtıverse kırılır.
Şimdi bunu koyunca da süzerim de akmıyor. Hava almıyor.
Hmm.
Bakalım ikisini dolduracak mı? İnşallah.
Doldur bence.
Ya.
Oha, bu ne?
Allah. Ana. Hii. Ana.
Anasını.
Ana. Dibinde de ana kocaman. Dur bir şey getireyim.
Ee,
Dur dur dur. Ana. Anasını bilmiyordum ana. Dur sen böyle gösterelim takipçilerimize. Anasını bilmiyordum. Aha, ana demişim.
mis gibi kokuyor be.
Ha? Çok güzel.
Mis gibi kokuyor.
Doldururken anası. Bak tutmuş tutmuş dibine çekmiş mübarek. Oh kaçıyor. Heh.
Hop.
Şöyle. Şuna bak. Anayı tutmuş.
Deniz, deniz anası gibi.
Deniz anasına benzemiyor mu?
Aynen deniz anası gibi.
Şimdi ötekine süzen bakalım. Şu kamerayı bir sabitleyeyim de. Bir kameraman olsun istiyorum her zaman da. Ha, dökecek mi?
Ülker Hanım, bunun dibi bütün ana ki.
Öyle mi?
Baksana.
Su... Abın Allah ya. Bir suyunu boşaltalım mı?
Evet.
Ya hiç haberim yok ha. Tutmuş tutmuş. Allah.
<laughs> Analar düşüyor.
Alam onu.
Hop gitti.
Gitti. Gitti ana eyvah. Kaygan ya.
Ee,
Neyse gitsin gitsin. Bakalım o da gel.
geliyor.
Gelsin alın mı ben şeyle tutabilirsem?
Tamam. Oh, o da gitti.
O da <laughs> ne yapıyor?
<laughs>
<laughs> Gülüşe bak gülüşe.
Geliyor.
Bu sefer alacağım. Dök bakalım. Dök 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 dök. Dök dök.
Geliyor. Hop. Yakaladı.
Yakaladım mı? Aa, dur.
Acı da kaldı.
O tutmuş tutmuş Allah'ım. Dibine çekmiş ya.
Evet.
Gitti o da gitti. Gitsin gay giden.
Neyse, analı babalı olsun.
Gitsin giden gitsin. Dök dök dök.
Kalan sağlığa bizimdir.
Şey. Ha, sağ ol. Bir kocaman var. Hakiki ana dibinde.
Ee,
Şöyle kaldır vereyim değil mi? <laughs>
Allah. Hı.
Dolmadı.
Doldu doldu işte. İyice dolduramaz öyle.
Ha, iyice doldurursak sevinirim. Daha güzel. Ana.
Asitlenmez değil mi? Patlamaz kapak.
Aa yok kay patlama aşaması geçti.
Tamam.
Biraz daha ötekine de sıfır olacak. Ha tamam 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 dökme dökme. Tamam. Minnacık.
Tamam. Teşekkür ederim. Ee, şimdi bu anaya bakalım mı?
Anaya bakalım da ana e, içinde sirke var da.
Ha, sirke var. Şimdi bunu süzeceğiz.
Hmm, evet.
Bunların ağzını sımsıkı kapatacağız gari. Bunların patlama aşaması geçti.
Geçti mi?
Geçti gari, geçti.
Hmm, asitleşmez galiba değil mi?
Kapaklar vardı o da.
Evet.
Sana bir zahmet oluverecek de. Asitleşme dönemi geçti gay. Çok sıkı kapatacağız gay, bozulmasın.
Ee,
Tamam yeter, bir de açamayız. <laughs> İşte açamayız da kapak.
öbürkünü kapat.
İşte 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 işte.
Öbürkünü kapat. Ha. Ha, şu.
Açamayız da kırarız. <laughs>
Eh, tamam.
Çok sağ ol, her zamanki gibi Şahin imdadıma yetişti.
Aynen. Bunları böyle koydum.
Koy. Onları dün süzdüm. Bunlar elma sirkesi.
Şimdi bunları süzmüşsün.
Heh.
Bunları da koyayım mı yanına?
Onları da kenara alalım.
Bu yarım kalmış herhalde.
Ona gaydı olmadı ötekinden. Bundan belki doldurun. Şu anayı da bir kenara koyalım. Ana. Şimdi bu elma sirkemizi süzeceğiz.
Evet.
Bunun kapağını açtım ben.
Açtı mı?
Bez sarılıydı. Bura gelince kapak kapayıverdim.
Tamam.
Hadi bismillah. Önce duru yerini alacağım.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Daha bu sıcak sıcak yeni sirke.
Ee,
Ana yok bak arkadaşlar. Ana tutmamış. Ee, ananın oluşmaması sirke olmadı, bozuk anlamına gelmez. Bazen meyvenin e, şeker oranına göre ana tutmayabiliyor. Bu da bizim ana tutmayan sirkelerimizden ya da tuttu dibine çekti.
değil mi?
Bakın.
Anasız bu o zaman.
<laughs>
Anasız bu o zaman. <laughs> Benim gibi anasız ya.
Kıyamam ya. Olsun. Biz varız ya, anan yoksa.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ha, biz varız. Ya da anayı tuttu dibine çekti. Süzdükçe birlikte göreceğiz. Ha, taşıyor.
Oh.
Dibinin şimdi bu bal gibi bakın duru yerini aldık. Hiçbir şeye de süzgece de tortu gelmedi.
Evet. Gerek yani.
Bunu bir kaba dolduracağım. Ondan sonra dibini süzeceğiz.
Tamam.
Bunu alayım. Ha. İşte elmalı dipte. Büyük kavanozun dibinde kalan sirkeyi şöyle cam meyve suyu şişelerine koyuyorum. Bakalım analar gelsin nasıl bir şey. <laughs> Çok büyük bir... Oh, bu ya. Biri gitti de. Daha da var ağzında şişenin. Şunu alayım. İşte bak ana. Maşallah. Aha.
Kalanı da dökelim. Bir sürü ana var bunda, bir sürü. Çok kaygan akıyor gidiyor hünüden. Hününün deliğinden. Allah Allah. Bu kadar anayı nasıl tutup tutup dibe çekmiş. Hiç bellemedim, ilgilenemedim ya. Et yağı, iç yağı gibi. Hadi elimi değmek istemiyorum. Değmeyin diyor Saraçoğlu hocamız. Heh, anaları nasıl saklıyoruz? Anaları nasıl saklıyoruz? İşte böyle anaları bunun içine doldurayım ben. En iyisi bunu ana şişesi yapayım. Heh. Anaları bir kavanoza dolduruyoruz. Üzerine de bürüyesiye kadar sirkeyi dolduralım. Şu anayı da başka kavanozda saklayacağım. Onu almayacak. Evet, burada da bir ana gitti. Bu kavanozu ana kavanozu yapmayacaktık ama yaptık mecbur. El diyor zehirlidir diyor, bozabilir. Elinizi bandırmayın sirkelerinize, turşularınıza diyor hocamız. Biz de tabii büyüklerimizin dediğini dinliyoruz. Heh. Tamam. Ne yapıyorum bunu biliyor musunuz? Ağzını sımsıkı kapatacağım da. Kapakları bulabilirsem. Şöyle ağzını sımsıkı kapatacağız. Buzdolabında değil. Dondurucuda da değil. Dışarıda. Bangonun altında şöyle analarımızı saklayacağız. Meyve suyu şişelerini, süt şişelerini atmıyorum. Yıkıyorum, böyle sirke koyuyorum. Büyük şişeler her zaman elimizin altında olmuyor kullanmak için. Küçük şişelere doldurduğumuzda elimizin altında oluyor salataları kullanacağımızda ya da içeceğimizde filan küçük şişe daha iyi oluyor. Ne yaptım şimdi? Erik sirkesi boşalttım kavanoza. Bir iki ana da attım. Ana olmasa olur mu? Ana olmasa da sirke oluyor arkadaşlar. Hiç tedirgin olma. Üzerinin duru yerini kavanozu yıkamama gerek yok. Sirke boşalttım ya nasıl olsa. Elma sirkesini de böyle koyacağım. Kurarkana tuzunu atmıştım. Ee, sirkeyi süz, e, kurarkana atıyoruz tuzunu da. Sirkeyi süzdükten sonra şöyle biraz içiyoruz. Şu anda içemem. Tuzu hafifse biraz daha atıyoruz.
Erik sirkesi anasından elma sirkesi kurulur mu? Kurulur. Herhangi bir meyvenin anasından herhangi bir e, meyveden sirke kurar, kurarkana maya olarak e, onun anasıyla kurabiliriz. Yani atıyorum alıç sirkesinin anasıyla elma sirkesi. Elma sirkesinin anasıyla kiraz sirkesi, kiraz sirkesinin anasıyla da e, ne bileyim <clears throat> erik sirkesi kurabiliriz. Şu anda aklıma diğer gelmiyor. Muşmula mesela. Muşmula sirkesi kurabiliriz. Yani hiçbir sakınca olmaz. Maya olarak mesela elma sirkesinden e, muşmula sirkesine maya olarak kullanabiliriz elma sirkesinden. İnşallah anlatabilmişimdir. <laughs> İnanın üşüdüm şu anda. Nasıl bir soğuk ya baharda. Dolduracağım bari, böyle çok güzel olacak bu. Yıkamadım ya kavanozu. Biraz da böyle erik sirkesi renkli olunca elma sirkesinin rengi hafiften pembeye turuncuya döndü. Olsun. Akşam aslında bundan bundan tatmıştık biz. Yarımşar bardak Şahin'le. Tuzu hafifti. Ben buna tuz atayım. Kaya tuzu getireyim, atayım, eriteyim de öyle dökeyim. Birazcık daha tuz attım. Göz karar işi. Doldurmadı kavanozu. Doldurmayınca üzerinin duru yerinden, damacandan biraz daha sirke süzeceğim. Dibinin posalı yerini şey yapmayacağım, karıştırmayacağız. Elmalar da diri diri kalmış zaten. Dağılmamış maşallah. Tamamdır. Ne yapıyoruz? Bunun patlama aşaması geçti. Başla, yani patlama aşaması geçti artık. Bayağı bu ne zamandan kuruldu? Güzden dışarıda kurdum görüldüğü gibi. Ee, bahar çiçekler açtı. Kış çıktı üzerinden. Bismillahirrahmanirrahim diyerek kapağını iyice sıkıştırıyorum. Şöyle patlama aşaması geçtikten sonra iyi sıkıştırıyoruz. Şöyle sıkıştırdım. Çok dikkatli olmamız lazım. Cam ya, her an kırılabilir. Bu da tamam. Şimdi kalanı süzeceğim. Uf, süzgeç de durmuyor. Bir böyle şey alsaydım. Güzelce sele sirke süzmek için olacaktı da. İzmir'de var.
Fırtına çıktı, rüzgar çıktı. Bir tane daha şişeye ihtiyaç var, kavanoza. Elmalar diri diri. Diri diri duruyor. Dağılmamış, hiç posa yok. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Elmalar dipdiri. Böyle böyle sirkelerimizi de çok şükür süzmüş bulunuyoruz. Şimdi bunları kaldıracağım. Hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlar. Köyümüzden hepinize tekrardan selam olsun. Rabbim izin verdi. Sirkeyi kurduk. Süzmesini gösterdi. Ee, yaşattı. Yemeği içmeyi de sağlıklı bir şekilde nasip etsin Allah'ım. Bunları temiz, kuru, havadar bir yere koyacağız. Dediğim gibi aman patlama aşaması geçmediyse ağzını sıkı kapatmayın. Hafiften gevşek bırakın. Dinlenme aşamasında gevşek bırakıyoruz. Bu artık çok uzun olduğu için, çok uzun kaldığı için patlama şeysi geçti. O yüzden sıkı sıkı kapattık. Sakın yanlış anlaşılma olmasın. İnşallah güzel anlatabilmişimdir. E, amacım kendi sirkemizi evde kendimiz yapalım. Herkes e, güzel güzel olan şeyden yararlansın. Bir dilim pasta varsa herkes yesin. Amacımız o. O yüzden tekrar tekrar anlatıyorum. Sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Allah razı olsun destekleriniz, destekleriniz için hepinizden. Güzel yüreklere tekrar tekrar köyden, balkondan selam olsun. Yağmur yağdı, yağdı, durdu. Şu anda da güneş açtı birazcık ama fırtına var. Ağaçları uyandırıyor. Kiraz ağaçları da yavaş yavaş açmaya başladı. Köyde durum bu. Sevgili arkadaşlar, büyüklerimiz ne derse köyde ben ona uyuyorum. Ee, mesela ay, dolunay, işte ayın yarımı, ayın bütünü kurun dediler. Ben de o, öyle kurmuştum. Süzmesinde bir sıkıntı yok dediler. Sordum. O yüzden de süzmesi için ayı takip etmedik. Bu da bizim bahçedeki şeftalimiz.